Nerede bizim oyunumuz?
Milletin tarlasından gitmeyelim.
Başlattım. Geldim, arkandayım.
Gel gel. Dur, haritayı kapatmışız.
Yalnız ben römorka yanlışlıkla tahıl koydum.
Hı.
Nasıl olacak o iş?
Bir onu boşaltacaksın. Onlar tohumluktu. Onu niye aldın ki sen?
Ne bileyim, boş durmasın.
Şimdi dolduracaktık zaten.
Neyse hallederiz.
Hayır, şimdi biteceğimiz de arpa.
Aynen. Dur. Zaten oraya erişimin yok dedi. Halledeceğim. Nerede bizim tarlamız? otuz üçtü değil mi?
otuz üç. Ben şeye başlıyorum hasada.
Başla, ben diğer eşyaları alayım geleyim.
Bunu bir kaldıralım.
Şu an seni engellemez değil mi? Buraya sıralıyorum.
Sıkıntı yok.
Buraları da beton dökek bir.
Şimdi şu ekseni açalım.